Merhabalar efendim. Şeytan nasıl aldatır? Şemsettin Sivasi Hazretleri bir günde şunu anlattı sevdiklerine. Resulullah Efendimiz eshabı ile bir evde otururlarken birisi izin isteyip içeri girmek istediği de Efendimiz o gelen iblistir. Açın kapıyı gelsin buyurdular. Şeytan içeri girdi. Ya Muhammed, beni buraya Allah gönderdi. İnsanları nasıl kandırdığımı doğru olarak sana anlatacağım dedi. Efendimiz kimleri nasıl aldatıyorsun diye sordular. Şöyle anlattı. En kuvvetli adamlarımı alimlere gönderirim. Bazısını gençlere, bazısını şeyhlere, bazısını da ihtiyar kadınlara musallat ederim. Bir kısmını abidlere, bir kısmını zahitlere başına dert ederim. Efendimiz bir misal ver buyurdular. İblis şöyle dedi. Mesela önce ümmetlerden bir abid tam 70 sene ihlasla ibadet etmiş. Bu ibadetleri sebebiyle ona öyle bir hal ihsan edildi ki dua ettiği her hasta şifa buluyordu. Onun peşine takıldım. Hile ile ona içki içirdim, zina ettirdim ve katil yaptım. Sonunda küfre soktum. Efendimiz sordular. En çok neyi seversin? Dedi ki yalanı, kibri çok severim. Çünkü ilk yalan söyleyen, ilk kibirlenen benim dedi. Bu ikisi benim sıfatımdır. Bunlar kimde varsa benim dostumdur. Ve kimde ne kadar varsa o kadar da bana benzemiş olur dedi. Dünya sevgisi, baş olma sevdası, bir Müslüman namaz kılınca, Kur'an okuyunca, tövbe edince ne yaparsın? Namaz kılmaya başlayınca adeta beni bir sıtma tutar. Kur'an-ı Kerim okumaya başlayınca üzüntünden eririm. Tıpkı ateşte eriyen kurşun gibi dedi. Tövbe edince sanki belim kırılır, saçımı başımı yolarım. Bütün emeklerim boşa gitti diye feryadı figan ederim dedi şeytan melunu efendim. Fi emanillah.